Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada horoz vardı. Şimdi yapıyordum oraya, dedim bari video çekeyim. Arkadaşlar burada horoz vardı. Horozu aşağıya attım. Orada arkadaşlar fare ibiğini yiyor. Hani kırmızı olanı yiyor. O yüzden ben buraya atıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya böyle hani böyle tel yapacağız. Kapısı da şu. Kapısında şöyle olacak arkadaşlar. Şunu koyayım. Heh. Şöyle bu telli olacak. Şununla beraber telleyeceğiz. Sonra şuraya bir parça yapacağız şöyle. Orayı da telleyeceğiz. Şu kapı olacak arkadaşlar. Yani burası böyle hani şununla değil de şöyle kapılı olacak. Hani gerekirse kuş falan koyarız hani eşleşmesi için filan lazım olur. Karabaş'ta zaten burada ayı. Tavuklar da arkadaşlar yumurtluyor. Yumurtluyorlar. Şimdi bakayım. Evet arkadaşlar. Mavi yumurtlayan, hani sakallı olan yumurtluyor. Hava soğuk ama yine yumurtluyorlar. Bakın arkadaşlar. Bu da ferik oldu. Siyah olan. O da yumurtaya başlar bir ay iki ay sonra. Hey oğlum ya. Kuşlar arkadaşlar. Şu zaten uçmuştu geldi. Şu posta arkadaşlar 3 gündür yoktu. O yeni geldi. Bunlar zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar uçuyor. Arkadaşlar bu da uçuyor. Bu yanlış olmasın da bundan bir önceki video olacak herhalde ya da iki video önce. Bunun uçuşunu da çektim arkadaşlar. Onu da attım. Yani arkadaşlar epey uçuyor. Yani neredeyse 10 dakika uçmuştur. Zaten arkadaşlar Van, Trabzon'da uçuyor zaten. Artık arkadaşlar bu üçü uçacak. Zaten o uçamıyor arkadaşlar. Kanatları daha gelmedi. Bakalım uçuracağız. Yemleri de var orada. Koyarım biraz oraya. Evet arkadaşlar. Horoz bu işte. Bu horoz. Bu da arkadaşlar fare herhalde şuradan giriyor mu ne yapıyor? Şöyle tavan hep kan zaten. Ya oradan da yiyor ibini. Arkadaşlar bunu yapacağız. Şu telini şöyle bu kapıya çakacağız. Kapıyı da buraya çakacağız. Yani menteşeyle. Sonra şuraya bir tel yapacağız. Ondan sonra bitti. Sonra suluğunu, yemliğini koyacağız. Sonra atacağız arkadaşlar. Karabaş da arkadaşlar iyice büyüdü. Maşallah.
Arkadaşlar kar da yağdı daha demin. Kar yağıyordu. Şöyle tavuklar zaten. Hayır. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yani işte kümesi yapacağız. Bakalım böyle kısa bir video oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.